Bu Ebu Suud tefsir üzerinde bir akademik çalışmalar var mı?
Efendim,
Ebu Suud tefsir üzerinde bir akademik çalışmalar yapılıyor mu?
evet, tabii çok yapılmış. Çok. Peki, Bismillah ve salatu ve selamu ala afdali halkillah ve ala alihi ve sahbihi evliyallah. Kul hitabun li Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme isra tesliyetihi bima zükira min masiri emrihim. Yani tamam. Evet diyor, bu hitap Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yöneliktir. E, bu ne zaman gelmiş? İsra tesliyeti bima zükira min masiri emrihim ilel hilaki. Yani yukarıda onların işlerin, sonların helaka döndüğünü, yani sonunda helak olduklarını zikrettikten sonra ve emrin lehu aleyhisselam bi en yekule, ha işte ondan sonra e, yani Resulullah aleyhisselatü vesselam o helaklarından sonra tesliye edildikten sonra e, o müşriklerin, kafirlerin veya geçmiş peygamberlerle istihza edenlerin helakını anlatmak suretiyle Resulullah tesliye edildikten sonra şu hitap gelmiş ve bu hitapta da emrun lehu aleyhisselam. Bu hitapta Resulullah'a bir emir var. Bi en yekule li ulaikel müstehzi'in, o alay alanlara, alay edenlere şöyle deme yönünde bir hitap var. Bi tariq takri'i ve tebkiti. Takri', tebkit, tevbih aynı anlamda. Yani onları kınamak yolu için şöyle de. De ki men yekleukum billeyli ve nehari minerrahman. O Rahman olan Allah'ın azabından, şiddetinden ve değil mi? Nikmetinden, kim bela ve musibetlerinden kim sizi korur? E, yahfazukum, yahfazu anlamındadır. Billeyli ve nehar, gece gündüz kim sizi koruyor? Ey min ba'sihillezî testahikûne nüzûlehu leylen ev nehâra. Yani sizi Allah'ın Celle Celaluhu sizin hak ettiğiniz Allah'ın azabının inmesinden gece veya gündüz kim sizi ne yapıyor? Koruyor.
Ve takdimul leyli billeyli lima enne devahiye ekseru fihi vuku'an ve eşeddu vak'an. Çünkü devahi dahiyetin çoğulu, dahiyet insanı böyle şok eden, başa gelen musibetler. Onlar gece daha fazla meydana geliyor. Mesela kaç tane deprem oldu, çoğu böyle gece oluyor değil mi? Evet. Ve eşeddu vakan ve onların tesiri de daha fazladır. Ve fit taarrudi li unvanir rahmaniyeti. Rahmaniyet unvanını yani e, miner rahmani demek suretiyle Allah Celle Celaluhu'nun rahmaniyet unvanıyla onu zikretme izanun, i'lamun bi enne kâli'ehum onları koruyan leyse illa rahmetehul âmme onları koruyan leyse değildir illa rahmetuhul âmmetu ancak Allah'ın umumi rahmetidir. Yoksa onlar e, hani diğer ayette geçiyor ya وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Evet.
Başta mansup okudunuz, sonra merfu okudunuz. Rahmetehu.
Ne?
Rahmetehu el-âmme
Yok. O rahmetuhudur çünkü ennenin haberidir. Le, leyse, ha yok yok. Rahmetehudur, mansuptur. Leyse'nin haberidir. Leyse'nin haberi çünkü leyse ismi müstetir huve rahmete onun haberidir.
Müstesna, müstesna mukarrar.
Mansup. Tabi. Müstesna mufarradır. Şey, e, leyse'nin ismi müstetir. Ve ba'dema emara umira aleyhisselam bima zukira mine's-suali alel vecihil mezkuri hasbe ma taktadihi haluhum. Evet. Ee, bak ve bizalike arkadaşlar ee, ve ba'dema umira adraba. Bak nasıl yapmış. Ta iki satır sonra ba'denin amili geliyor. Evet. Diyor ve ba'dema ve bu gelecek ayetin de bir nevi ön hazırlığıdır. Yani temhidi bilgidir. Diyor ve ba'de <clears throat> Ve ba'dema umira aleyhisselam bima zükira. Resulullah aleyhisselatü vesselam bu soruyu sormakla emir olunduktan sonra alel vecil mezkuri, yani men yekleukum billeyli ve nehari minerrahmani, bu şekilde onlardan soru sormak emir olunduktan sonra ki o soru da hasbe ma taktadihi haluhum, onların vaziyeti de o inatları vesaire bunu gerektiriyordu. لِأَنَّهُمْ çünkü onlar bihaysu öyle bir konumdalar ki لَوْلَا أَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى يَحْفَظُهُمْ فِي الْمَلَوَيْنِ, eğer Allah gece gündüz, meleveyn gece gündüz, Allah onları muhafaza etmezse لَحَلَّ بِهِمْ, onların başına konacak fununul afati. Funun fennin çoğulu nev demek. Yani türlü türlü afetler, türlü türlü musibetler başlarına gelecek eğer Allah onları korumazsa. Ha tabi Allah niye koruyor? O hani Rahman suresinde وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. Allah bir mizan koymuş. Yani bu kainatın, bu nizamın, bu düzenin devamı için, işleyişi için o bir mizan, bir denge kanunu var. O denge kanunu içerisinde tabii kafirlerin varlığı, kafirlerin rızkı, kafirlerin bol bol gezmeleri hepsi vardır. Evet. Ve dolayısıyla Allah onları o denge kanunu çerçevesinde koruyor. Fehum, öyleyse onlar ahikkâ'u bi en yukelleful i'tirâfe bizâlike. Onlar bunu itiraf etmeyi daha fazla hak ediyorlar. Yani Allah'ın kendilerini koruduklarını itiraf etmeleri daha haktır. Feyuvebbehu alâ mâhum, öyleyse onlar madem bu itirafı daha hak ediyorlar, feyuvebbehu, dolayısıyla onlar kınanıyorlar.
Çözdüm size şeyden sonra ne yazıyor şeyden? Fununun, fununul afat.
Fünul afat fehum ahikkâ'u.
Bende de böyle yanlış ahkaz yazmış hemen.
Ha ahkad. Yok fehum ahikkâ'u. Yani ahikkâ'u bi en yukellefu el-i'tirafe bizâlike. Feyuvebbehu alâ mâ hum aleyhi minel işrâki, ki e, onlar ne yapılıyorlar? Bundan dolayı üzerinde bulundukları e, şirk üzere kınanıyorlar. İşte bu emirden sonra adraba an zâlike.
Bütün bunlardan i'rad etti. İdrab etti yani i'rad etti bi kavli. Bellhum an zikri rabbihim mu'rid. Onlar Rablarının zikrinden yüz çeviriyorlar. Bir beyani şöyle idrab etti. Adraba an zâke bi kavli bir beyani. Ee, bu bir beyani de adrabaya taalluk ediyor. Bedel olarak. Enne lehum halen uhra muktadiyeten li sarfil hitabi anhum. Onların başka bir durumu vardır ki o durumları hitabın onlardan ne yapmasını, hitabın onlardan ayırmasını istiyor. Çünkü burada dikkat edin şey gelmiş. İltifat olmuş, gaybet şeklinde gelmiş. Orada yekleukum, yani o yekleukumun muktazası entum an zikri rabbikum. Ama öyle dememiş. Hum an zikri, çünkü işaret ediyor ki onlar artık hitap etmeyi bile hak etmiyorlar. Lisaf hitap. Hiye ennehum, o onların e, hitabın onlardan sarf etmesini gerektiren o diğer durum nedir? Ennehum la yahturu, la yuhtiruna. Bunu yuhtiruna okuyacağız. Ahtara mudari. La yuhtiruna zikrehu teala bibalihim. Onlar Allah'ın zikrini kalplerine bile getirmiyorlar. Fadlan an en yekhafu ba'sehu. Kaldı ki nasıl azabından korkacaklar keratalar. Ve yu'iddu, yani fadlan an en yekhafu, fadlan an en yu'iddu ma kanu aleyhi minel emni ve da'ati hafzan ve kelâeten. Yani onlar Allah'ı kalplerine getiriyorlar. Kaldı ki nasıl Allah'ın azabından korkacaklar ve nasıl üzerinde bulundukları o güvenli ve rahat hali de Allah'ın koruması sayacaklar. Bundan çok uzaklar. Hatta ki eğer bu saysalardı şunu soracaklardı. Anil kâli'i. Acaba bizi koruyan kimdir? E böyle bir durumları yok ki onu sorsunlar. Ala tarikati kavli men kal. Bu üslup şu, şairin şu üslubu gibidir. Fa'ucu fahayyun nu'ma dimneted dari mâzâ tuhayyûna min nu'en ve ahcâri. Evet. Ucu, eğilin bu tarafa. Ace'ye ucu, eğilme, meyletme.
Yani, hani şair diyor ya, temurrûne diyâre ve lem te'ucu aleyye fekelamukum izen haramun. Onun gibi. Yani ucu meyledin, sapın şu tarafa. Fehayyün ni'ma, o nimetleri e, dimneteddari. O da dimneteddari, yani yurt olan dimnedeki nimetleri fehayyün ni'ma fi dimneteddari. Yani o yurt olan dimne, dimin aslında şey için kullanılır. Siyah taşlık arazi. Taşlık yani siyah taşları bulunduran araziye bizim oralarda demik diyorlar. O anlamda demek buradandır yani. Evet. İşte o nimeti selamlayın. Ama mâzâ tuhayyûne? Siz neyi selamlayacaksınız ki? Men nu'en ve ahcari. Nu'a, nu'yin, nu'yetin çoğulu, nu'ye şeyin etrafında hani çadırlar kuruyorlardı ya, çadırların etrafında küçük kanallar açıyorlardı ki su içeriği basmasın. Nu'ye onun ismidir. Yani işte o o kanalcıklardan ve taşlardan neyi ne yapacaksınız? Neyi selamlayacaksınız? Yani bir şey kalmamış ki selamlayasınız diye. Burada da yani belhum an zikri rabbihim mu'ridun, yani onlar e, Allah'ı akıllarına getirmedikleri için nerede Allah'ın kendilerini ha, muhafaza ettiklerini düşünecekler. Ha.
Bu yauddu mâ kânû aleyhi minel emni ve nesma ve yauddu ve yauddu
Neyi? Ha ve ya ve yauddu yehafun üzerine atıftır. Yani fadlan an en yehâfu ba'sehu ve yauddu.
ve yauddu.
Onun üzerine atıftır. Evet. Ve fi ta'liqil i'râdi bi zikrihi teala. İ'radın Allah'ın zikrine bağlanması. Hani an zikri Rabbihim demiş ya. Ve iradi ismi Rabbi mudafen el mudaf ila damirihim ve onların damirine idafe edilen Rab isminin zikredilmesi. An zikri Rabbihim ki el munbi'i, o Rabbin onların damirine idafe edilmesi şunu haber veriyor. An kevnihim, o kafirler, o müşrikler tahta melekutihi ve tedbirihi ve terbiyetihi teala. Onlar Allah'ın mülkü, tedbiri ve terbiyesi altındadırlar. Ha, Rab buna delalet ediyor. O kevnihim an melekuti ve tedbirihi, eğer Rab kelimesine malik sahip anlamını verirsek. Çünkü Rabbin birkaç manası var. Ve terbiyetihi de Rab kelimesine murabbi anlamını verirsek. Ona binaen demiş. Yani demek ki an Rabbihim deyince an zikri Rabbihim, Rab kelimesi ki malik anlamındadır veya murabbi anlamındadır. O onların idafe, eşya damirlerine idafe edilince ne demektir? Bu şu demektir ki onlar Allah'ın mülkü altındadır. Tedbiri altındadırlar ve onun terbiyesi altındadırlar. İşte <clears throat> bu ve fi ta'liqi minel dilaleti. Bakın. Ve fi ta'liqil iradi mined dilaleti ala kevnihim. Bu mined dilaleti yine ileride gelecek ma la yahfanın beyanıdır. Fi ta'liqil iradi haberdir. Ma la yahfa mübtedadır. Yani e, kelamın aslı ve ma la yahfa min eddilaleti ala keza keza fi ta'liqil irad. Evet. İşte diyor e, o ta'likta e, gizli olmayan şu var. Mine dilaleti ki delalet ediyor o idafeyle ala kevnihim o müşrikler fil gayetil kasiyeti mined dalaleti. Onlar dalaletin en uzak sonundaydılar. En uzak noktasındaydı. Vel gayyi, gay de dalalettir. İşte mâ lâ dediğim o mübtedadır. Mübtedadır mine dilaleti. Ondan haldir mukaddem olmuş. Fi ta'liqi haberdir. Ve kelimetu em fi kavlihi teala em lehum alihatun. Oradaki em munkatiatun. Emi munkatiadır biliyorsunuz. Emi atife iki türlü, iki manası var. Bir emi muttasile var. O tesviye hemzesinden, yani iki şey arasında durumun müsavi olduğunu ifade eden, eden hemzeden sonra gelen em, emi muttasiledir. Sevaun aleyhim eenzartehum em lem tunzirhum. Emi muttasile. Emi munkati'a ise bazen yaygın olan onu bel anlamında ama bazen de bel ve hemze anlamında geliyor. İşte diyor bu em emi munkati'adır. Ve ma fiha min ma'na bel.
O emi munkatiyadaki bel anlamı lil idrabi vel intikali amma kablehu, ondan önce geçenden idrab etmek. Yani artık tamam. Sen onu anladın, orada kalsın. Bir de buna da gel. Yani o manayı şu manada, yani o manayı dikkat ettin. Anladın. Orada kalsın. Sadece orada durup kalma. Bir de şuraya gel. Yani idrabı bu şekilde anlamak lazımdır. Ve vel intikali amma kablehu min beyani. O ma kabli neydi? Şuydu. Enne cehlehum bihafzihi teala iyyahum. Onların Allah Teala'nın kendilerini korudukları yönündeki cehaletleri nedendir? Allah'ın kendilerini korunu, korudukları yönündeki cehaletleri li'ademi havfihim ennâşi an i'radihim an zikri rabbihim bil külliye. Onlar Rablarını zikretmekten tamamıyla yüz çevirdiklerinden dolayı onlarda korku yok ve bu korku olmayınca da tabi Allah'ın kendilerini haliyle muhafaza ettiklerini bilmiyorlar. Evet. İlâ tevbihihim. Bakınız. Lil idrabi vel intikali amma kablehu ilâ tevbihihim. Yani bu anlatılan bundan şuna geçiyor. Tevbihihim kınanıyor, kınıyor onları. Şu emlehum alihetun ayetiyle. Bi i'timadihim ala alihatihim. Şu şekilde onları kınıyor. Siz ilahlarınıza güveniyorsunuz. Ve isnadihim el hafzı ileyha. Ve ilahlarına kendilerini korumayı isnat ediyorlar. Halbuki sizin ilahlarınız da evlere şenlik. Nasıl sizi koruyacaklar? Nasıl sizi muhafaza edecekler? Vel hemzetu <clears throat> hemze li inkari en yekune lehum alihatun. Yani belin delale, şey emin delalet etti bel ve hemze. Onu söylüyor. O hemze de şunu inkar etmeye yöneliktir. Yani buna güç getirecek, yani onları muhafaza etmeye güç getirecek ilahlarının olmasını inkar ediyor. Vel mana elehum alihatun temna'uhum minel azabi tetecavezu men'ana ev hifzana. Yani onların bizim şey azaptan onları koruyacak ki o korumaları da bizim korumamızı ve hıfzımızı geçecek, onların öyle onları koruyacak bir alihe, ilahlarının bir koruması var mı?
Ev min azabin kainin min indina veya bizim katımızdan olan, bu min dunine iki mana veriyor. Ha, e, onun için yani eğer birinci mana bize karşı, yani onları koruyacak ilahlarım var. Bize karşı onları koruyacak ilahlarım var. Veya diğer mana ise min azabin kainin min indina dunen manası. Bizim katımızdan gelen bir azaptan onları koruyacak var mı? Ki fehum muavvilun aleyha. Onlar o ilahlara itimat ediyorlar. Muavvil tavilden itimat anlamında. Vafikûne bihafziha ve dolayısıyla onları muhafazalarına güveniyorlar. Yani öyle bir şeyleri var mı?
Burada temna'u min, yani bir bize karşı koruyacak veya da bizden karşı.
Ha. Ha.
Değil mi?
Öyle. Yani bizim azabımızdan.
Ben bu, bu mine özgü mü böyle bir mana? Mesela sanki
O dünden geliyor. Dun kelimesinden. Evet.
ne bu hafıza selam böyle geçen hayır hele lehu muakkibatun
Min beyni yedeyhi min halfi yahfazûnehu min emrillah.
yani sanki o, oraya böyle yani çağır.
Yani bir takdir edebilirler yani onları. Yani yuakkibûnehu min emrillah. Yani emrillah'a karşı onları koruyan var mı?
Ya
Ve Allah'ın emrinden onları koruyan var. Evet. Peki. Ve fi tevcihil inkari ve nefi ila vucuh vücudul alihati mevsufeti bima zükira minel men'i la ila nefsi sıfati. Diyor inkarı yönlendirme ve nefyi yönlendirme. Neye yönlendirme? Bu vasıflara sahip olan, yani Allah'ın azabından koruyacak ilahların varlığına inkarı ona yönlendirmek. <clears throat> La ila nefsi sıfati. Sıfatın kendisine değil, yani sıfat o men'dir. Yani bu inkarı diyor, inkar şeye yöneliktir. İlahların varlığına yöneliktir. Vasıflarına yönelik değil ki, vasfa yönelik olsaydı şöyle olacaktı. Ve en yukal em temne'uhum alihetun. Ha, ama öyle dememiş. Em lehum alihetun. Ha, işte bu, bunda mine dilaleti, şuna delalet vardır ki ala sukutiha an mertebetil vücudi. Demek o ilahları varlık mertebesinden bile düşmüşler. Yani varlıkları yok yani, tartışılır.
Fadlan an rütbetil men'i. Yani bırak artık men etmeyi. Zaten o yok. Çünkü men etme güce bağlıdır. E onların da kerataların bir gücü yok ki. Dolayısıyla onlar varlıkları bile tartışma konusudur. İşte diyor ma la yahfa yine ne yukarıda da geçmiştir. Ma la yahfa mübtedadır ve fi e, şeyi onun haberidir. Ve fi tevcihi min edilati ve kavlu la yestati'una nassa enfusihim ve la hum minna yushabun. Onlar kendilerine yardım etmeye güç getiremiyorlar ve bizden de men edilmezler. Yushabune buraya da bazı müfessirler mene anlamında. Bizden, bizden de mene, yani bizim vereceğimiz azaptan da onları men edecek kimse yoktur. Evet. İstinafun mukarrirun lima kablehu minel inkari. O ma kablinde sabit olan inkari ne yapıyor? Pekiştiren bir istinafi cümledir. Ve mudihun ve şunu açıklıyor. Libutlani i'tikadihim. Onların o inanışlarının batıl olduğunu ne yapıyor? İzah ediyor. Eyhum yani onlar la yestati'una en yansuru enfusahum. Onlar kendilerine yardım edemezler. Ve la yushabuna bin nasr min cihetina. Ve bizden tarafta onlara yardım eşlik edecek değildir. Bu sahibi kendi asli manası üzerine bırakmış, böyle tevil etmiş. Ama bazı müfessirler yushabunanın burada mene anlamında olduğunu söylüyorlar. فَكَيْفَ يُتَوَهَّمُ اَنْ يَنْصُرُوا غَيْرَهُمْ. Onların başkasına yardım etmeleri nasıl düşünülebilir? Evet. Ve burada duralım arkadaşlar. Müthiş bir adamdır ya. Hakikaten.